Bu kestane ağacımız da gene bizim damızlıklarımızdan ve 4 yaşına ulaşmış. Tabii çeşitler arasında farklı gelişim durumları boy boy değişmekte çeşitlere göre. Siyah kemer çeşidimiz meyve ilk erimine ulaştı. Kuşlar bunu dağıtmış, hatta birkaç tane numune şey yaptık. Çıkardık içlerinden. Yoğun bir budama yaptık aşı kalemi aldığımız için. Tabii taze sürgünlerle beraber meyve ve çiçeklenme devam ediyor. Hatta bunlar Kasım ayının sonunda aralığa kadar meyve içlerini doldurabiliyor. Çok fazla çeşit olduğu için dölleyici bakımından sorun olmuyor. Erkek dişi çiçek de. Bakıldığında gayet güzel bir şekilde gelişmiş durumda. İçinde bulunduğumuz yer tamamen kayrak bir alan. Toprak yok denilebilecek seviyede. Şu anki rakımımızda yaklaşık burası 300-350 rakım civarında. Bursa Nilüfer Çalı'daki damızlıklarımızdan bir çeşit.